Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Soccer oynayacağız arkadaşlar. World Soccer Camps ya da Campus oynayacağız arkadaşlar. Ankara Gücüyle maçımız arkadaşlar. Orta sahamız tam kadro arkadaşlar. Antrenmanlar yakın zamanda gelişebilecekler. Hüsamettin Yenermiş. Arkadaşlar, Altın Ordu'ya karşı Altın Ordu vs Ankara Gücü. Arkadaşlar, biz Altın Ordu'yuz. Arkadaşlar, ben şahsen Altın Ordu mu yoksa Ankara Gücü mü diye sorarsanız Altın Ordu derim. Çünkü altyapısı Ankara Gücü'nden kat kat iyi arkadaşlar. Kat kat. Kat kata iyi arkadaşlar. Altın Ordu atağımız başlıyor arkadaşlar. Ve gol Osmanoğlu. Bizim takım da yorgun. Göçek. Arkadaşlar, dünyadan göçmüşler bunlar. Neyse arkadaşlar. Evet, evet, evet. Harika çeliş. Harika. Vallahi arkadaşlar, videoda olmasa kimse inanmaz bana. Çünkü arkadaşlar, ben bu oyunun prosu değilim. Hiç hiç prosu değilim. Ama arkadaşlar, zor da oynuyorum. Ay, dünya klasmanı ya da zor arkadaşlar, ikisinden biri. Şimdi tam ne olduğunu bilmiyorum.
Onu değil, futbolu oynuyor. Futbolcu şey
Arkadaşlar, hadi hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi be, hadi be. Neyse arkadaşlar, 1-0 yendik. Siz oraya bakın.
Arkadaşlar Altay önümüzde. Vallahi abi ben şunu şöyle yapacağım. Şunu şöyle yapacağım.
Ne?
Şunu şöyle yapacağım.
Ne?
Şunu şöyle yapacağım.
Bak.
Ay şu siz yer değiştirin.
Ha, bir tane daha mı istiyorsun?
Arkadaşlar ben mecburen bunu böyle yapıyorum. Burak İnce. Abi. Burak İnce'yi değiştirebilir miyiz? Değiştiremeyiz. Evet arkadaşlar. Hadi maça başlayalım. İstanbulspor'un evindeyiz. Arkadaşlar. İstanbulspor'un evinde ilk hatanı felçliyoruz arkadaşlar. İkinci hata geldi. Ya. Altay Balıkesirspor. Abi vallahi burada İstanbul'a gelir yenilirsek kendime duvardan duvara vururum. Abi! Ya şaka mısın?
Nereye geleceğim?
Abi bunlar şaka ya. Şaka değil mi ya? Şaka şaka. Değil.
Efendim? Ha, o işte içine top atıyor.
Değil. Değil.
Onu koy karşıya.
Hadi Altın Ordu. Altın Ordu.
Elif ne oluyor kızım bir bir?
Altın Ordu. Hadi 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 hadi. Hadi Ahmet İlhan Özek. Abi. Vallahi Allah vallahi girin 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 abi girin. Girin abi. Sen şuraya. Sen buraya. Hadi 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 herkes girsin, toparlanıyoruz bugün.
Anam.
Abi bu ne? Papa Diouf ne ya? Papa Diouf ne? Papa Diouf ne ya? Allah rızası için. Geliyoruz o kadar engel açıyoruz. Papa Diouf'a takılıyoruz ya. Aha aha aha. Bak bak. Adamları böyle ezeriz. Böyle tak tak tak. Çivi çakarız çivi. Abi ben şahsen şahsi görüşüm. Bunlar şerefsiz.
Arkadaşlar Eskişehirspor öne geçti. Ankaragücü arkamızda. Ve bizi yenen takım nerede? Bizi yenen takım nerede lan? O nerede? İstanbul nerede ya İstanbul? Aha bak yerin dibindeki İstanbul'a yeniliyoruz ya. Ya ben böyle bir salaklık, böyle bir şerefsizlik görmedim ya. Bir de Fenerbahçe ile eşleşiyormuşuz. Ağzına sıçayım. Fenerbahçe. Ya ben bir daha konuşmayacağım ya. Ben bir daha konuşmayacağım abi. Ben bir daha konuşmayacağım. Konuşunca çok kötü şeyler oluyor çünkü. Arkadaşlar ben bir daha konuşmayacağım. Konuşunca çok kötü şeyler oluyor. Konuşunca çok ama çok kötü şeyler oluyor. Oğlum bu ne lan? Bu ne? Altay var, Caner Erkin, Serdar Aziz, Gökhan Gönül, Ferdi Kadıoğlu, Ozan Tufan, Luis Gustavo, J. Sosa, Mantiem, Enner Valencia, Sinan Gümüş. Bu ne lan? Bu ne? Ölüm 11'i mi bu? Ya evdeyiz hadi bari evde kıyak geç bize 1-0 yenil Fenerbahçe yenil. Emi Fenerbahçe yenil. Kazan dememiştim aslına bakarsan. <laughs> Yes, yes. Abi altın ordu ata. Altın ordu ata. Atmadan gelme, atmadan gelme, atmadan gelme. Atmadan gelme o golü, atmadan gelme. Dedik ve geldi. Atmadan gelmedi. Atmadan gelmedi. Hadi. Hayır, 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 hayır. Oh. Arkadaşlar bir de şöyle bir sıkıntı var. Benim oyuncular yerden şut çekmeyi bilmiyor. Şutları çok az. Dolayısıyla yerden şut çekemiyoruz. Aha. Pozisyonsuz geçti ve 1-0 kazandık. Gol pozisyonları Fenerbahçe'nin 2 gol pozisyonu da güme gitti. Bizim bir gol pozisyonumuz vardı. Onu da çok iyi değerlendirdik be. Kaleyi bulan şutlar 1, onlarınki 0, 0, ne 0. Pozisyonlar 38, onlarınki 62.
İlk ayakta abi tarih yazdık.
Yere mi düştü aşağıya mı?
Tarih yazdık. Hadi bir Altay'ı yenip şanımıza şan, hürmetimize hürmetimize hürmet nereden çıktı lan?
Tamam.
Şanımıza şan katalım. Şanımıza şan, şeyimize şey, her şeyimize ufak ufak alalım. Demirtaş
Tamam.
dursun. Demirtaş. Arkadaşlar ilk 11'i bayağı bir değiştirdim yani.
Ha, buradaymış.
Arkadaşlar ilk 11 bayağı bir değiştirildi. Ama arkadaşlar biz yaparız ederiz beceririz bu işi döndürürüz arkadaşlar. Döndürürüz. Çünkü arkadaşlar forvetimiz çok iyi, bir de evdeyiz, deplasmanda değiliz. No deplasman. Hop. Marka Paksio attı ikinci dakikada golünü. Hadi ama umut kaybedilmez. Kazanılır. Hadi. Hadi, hadi. Hayır, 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 hayır. Hayır ya, hayır ya. Abi dünyalar geliyor. Fenerbahçe geliyor. Beceremediği şeyi Altay gidiyor. Beceriyor. Bu nasıl iş? Bu nasıl olay? Bu nasıl döngü? Döngü kelimesi biraz saçma oldu ama. Gol Ahmet Dereli. 2-1. Hadi 2-1'den 2-0'dan 3-2'ye çevirme şey olsun bu da. Ya kaleci neden kaydırılmıyor ya birader? Adam hat-trick yaptı. Deney tüpü gibi kullandı bizi lan adam. Abi kaleci nasıl ya? Nasıl ya? Abi ya adamlar çok iyi. Ya ben beceriksizim ya da bu oyun hile. Abi oh be, oh be, bir pozisyonu da kurtardık.
Abi. Yenildiğimiz maçta cevabı tak tak diye çaktık. Tak tak. Hadi. Arkadaşlar yalnız böyle çıkmamız neredeyse zor. Çünkü arkadaşlar Ümraniye ile mücadele edebiliriz arkadaşlar. Böyle çıkmamız çok zor. Arkadaşlar 5 ile 6 mücadele ediyor, biri çıkıyor. O yüzden ben 5 ile 6 olmak istemiyorum. Fenerbahçe'ye deplasmanda ezileceğiz arkadaşlar. Hadi gelin tokatımızı yiyelim. Ama durun, ama dur, ama dur, ama dur. Ben bu kadroyla yarışamam Fenerbahçe ile. Abi aslında yarışılabilir ha. Sonuçta Fenerbahçe kim lan? Fenerbahçe kim? Şimdi hiç istemediğim. Oha, hiç istemediğim son gerçekleşecek dedim. Ahmet İlhan Özek. Ama sevinmek için daha erken. Arkadaşlar ilk yarı benim pozisyonum dışında pozisyonsuz geçti. Arkadaşlar 2-1 kalmak bile bize yetiyor. 2-1 kalmak bile bize yetiyor arkadaşlar. 2-1, 2-1. Arkadaşlar 2-1 kalmak bile bize yetiyor. Ah be, hiç golsüz tamamlamayı isterdim ama. Arkadaşlar Fenerbahçe'yi eliyoruz. Fenerbahçe'yi eliyoruz. Fenerbahçe knockout. Knockout Fenerbahçe, knockout Fenerbahçe, knockout Fenerbahçe, no Fenerbahçe. Fenerbahçe, no Fenerbahçe. Fenerbahçe, no Fenerbahçe. Hadi, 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 hadi. Atarım, atarım, atarım. Mimaroğlu. Abi ben şunu değiştireyim, Mimaroğlu'nu.
Koçer'le İnce de yoruluyor. Arkadaşlar vallahi sakatlanma ihtimali olanları çıkardım. Arkadaşlar yalnız oyunda sakatlanma da var ama şu anda pek sakatlanmıyorlar.
Neymiş? Neymiş?
Arkadaşlar oyunda sakatlanma ihtimali diye bir şey var. Ama sakatlanmıyoruz şu an.
Saat.
Oh! Ebo, abo. Hayır. Kendi çukurumu kendim kazdım ya. Ama kendi kazdığım çukurdan çıktım. Arkadaşlar Mimaroğlu'nun golü çok iyiydi.
Uyandım. Yandım.
Ama arkadaşlar bir golün de arkasına saklanmak istemiyorum. Çünkü bir gol adamlar bir gol alırsa geçersiz olacak bir gol. Hiçbir işe yaramayacak. İki gol olabilir ama. İki gol olabilir ama pozisyon gelirse üçü de yapmak istiyorum.
Ben iki oldum.
Üçü yapmak istiyorum. Üçü yaptıktan sonra salacağım.
Dört oldum ya. İkiden sonra dört oldum.
Haydi. Tuzlu Spor. Hayır, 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 hayır.
Dört.
Abi helal, abi helal, abi helal, abi.
İki. Üç. Gel. Kaçacaktım. Hadi. Bu kaçı.
Abi bizimkiler çok yoruldu.
Ay. Nereye gidiyorsun?
Oh! Eskişehir'le Adana Demirspor'u bıraktık. Ümraniye kenara geçti.
Benim
Arkadaşlar bu arada berabere kalırlarsa ikisi de çıkıyor arkadaşlar, 5'li 6'nın. Yani öyle penaltı diye bir şey yok ya da ikinci tur diye. Abi ama izin verirlerse şey yapmayı planlıyorum. Arkadaşlar şuradan da takvimden de
Ben yorulmadım da.
gelecek maçlarımızı görebilirsiniz. Sıradaki karşılaşmadan sonra Ümraniye ile oynayacağız arkadaşlar. Tabii ben Ümraniye ile oynadıktan sonra bitireceğim arkadaşlar cidden.
Şunu bitirmedim daha.
Ahmet Dereli falan filan falan filan falan filan falan filan falan filan. Eskişehir falan filan falan filan falan filan falan filan.
Of! Oyun Ayna.
Evet arkadaşlar, Altınordu'nun ilk atağı serbest vuruş. Mükemmel goldü. Hadi bir daha deniyoruz. Bir daha deniyoruz. Yapma, yapma, yapma. Yapma, yapma. Ah helal, ah helal, ah helal. Hakkı değişiklik de olmasın.
Yakayım.
Hakkı değişiklik daldı, daldı, daldı. Oh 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 yo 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 yo.
Baba çalış.
Yaktım seni. Yaktım seni, yaktım seni, yaktım seni. Gel bili bili. Gel bili bili. Gel bili bili bili, gel bili bili, gel bili gel.
5,
Gel bili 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 bili.
5 çayı.
Yaktım bili bili seni. Gel bili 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 bili. Evet arkadaşlar. Ah be, ah be, ah be. Roberto Carlos olmayı istemiştim ama olmadı.
Yakaladım.
Roberto Carlos olamıyorsam ben de arkadaşlar Pele oldum az önce.
Ki
Abi Altay yenilirse benim çok işime gelir.
yakaladım.
Arkadaşlar aradaki puan farkını kapattık. Oo. Oo.
Ne olmuyor?
Zaten arkadaşlar beni bilenler bilir, eskiden de bu haldeydi.
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, geldik. Cimri'nin bacağının inciğini koptuğu yerde. Ümraniye ile karşı karşıyayız.
Ye, ye, ye,
İlk atak Ümraniye'nin.
ye,
Ümraniye değişik hareketler, değişik haller. Oh yeah, sedef sedef. Ya arkadaşlar bir de sıkıntı Ümraniye değil, Ümraniye'nin evinde olması. Yani deplasmanda olsa, evimizde olsaydı hadi neyse de yalnız ilk golümüzü attık arkadaşlar. Ümraniye geliyor. Ay. Ümraniye'ye engel olma challenge. Hadi. Arkadaşlar evet. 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 Şşş. Direkte patladı. Direkte çok kötü patladı.
Abi bize bir tane pozisyon verir misin? Arkadaşlar. Arkadaşlar Altay'ı aşağı ettik. Aviraj. Avirajdan da arkadaşlar bir gol eksiyiz ya. <clears throat> 8 galibiyet, 1 beraberlik ve 4 mağlubiyetle. Arkadaşlar 4 mağlubiyet senin neyine diyorsunuz da onların 8, 7 galibiyete 4 beraberliği 2 de mağlubiyeti var. Yani arkadaşlar beraberlik bunlarda tavan yapmış. Bende sadece bir beraberlik. 1 puan. 5 maçta 1 puan kazanmışım. Onlar 5 maçta 6 maçta 6 maçta 4 puan kazanmış. 4 puan. Tamam. Arkadaşlar maç olarak da herkes aynı. Arkadaşlar takvimi büyütebiliyor muyuz ya? Evimizde Adana'yı ağırlıyoruz arkadaşlar. Altay da Samsun'u ağırlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Altay Samsun'u ağırladığına göre biz bu maçtan sonra videoyu kapatayım. Bu maçta kazanmak zorundayız arkadaşlar. Kazanamazsak üçüncülüğe düşmemiz içten bile değil. Belki düşmeyiz ama arkadaşlar çok küçük bir... Abi! Bakın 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 bakın. Lan bu ne ya? Abi, abi yaptık, abi yaptık, abi. Bu ne? Bu ne? Ay. Abi. Bir şey yapacağım zannettim var ya, ödüm götüme karıştı vallahi. Hayır, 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 hayır. Adana, Adana yapma, Adana, Adana kebap, Adana kebap, Adana kebap. Adana kebap. Arkadaşlar değişiklik, değişiklik, değişiklik. Hop. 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 Hakkı değişiklik doldu. Doldu hocam, doldu. Hakkı değişikliğimiz doldu arkadaşlar.
Bir biriz. Topa Adana hakim oluyor arkadaşlar. Aha! Biz hakim olmadığımız topla. Ya bu ne? Ay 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 ay. Arkadaşlar ben keseyim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Hadi inelim aşağıya.
Şut olmadı.
Burada mı duralım? Dur o zaman sana kağıt.
Şut. Şut. Gol. Arkadaşlar Adana'yı piste gömdük. Hayır. Vallahi Adana'yı piste gömdük dedim. Ondan sonra <laughs> şey olursa artık. Ama olmadı. <laughs> Arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.